Adresi Hür Dava Partisi, kardeşliğin adresi Hür Dava Partisi.
والنجم والشجر والنجم والشجر يسجدان.
Sizi bu soğukta beklettiğimizden dolayı muazzeb oluyoruz. Rabbim ecrini kat kat versin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hür Dava Partisi'nin hürriyetten kastı Rabbine kul olmaktır. Biz insanları insanlara kulluktan, kölelikten kurtarıp Allahu Teala'ya hakiki köleler ederek özgürleştirmek projesinin adresiyiz.
Biz Allah'a kul olmayanın muhakkak birilerine kul olacağını, şeytana köle olacağının bilincindeyiz. Biz önder olarak Allah'ın bize tayin ettiği önderlerden başka önderler tanımıyoruz. Allah Resulü'nün yolundan gitmeyen, onun izinden gitmeyen, ona itaat etmeyen önderleri kabul etmiyoruz, tanımıyoruz ve onların önderliğini halkımız için bir tehlike, bir tehdit olarak görüyoruz. O önderler Allah'ın çizgisinden çıktıkları zaman gidecekleri adres cehennemdir. Biz evleviyetle, öncelikle gençliğimizi, insanımızı cehennemden korumak için bu yola çıkmış bulunuyoruz.
Hür dava, hür dünya, seninleyiz Hüdapar.
Sizleri selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Saygılar, hürmetler diliyorum sayın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gerçekten geçen görüşmemizde açılış, partimizin açılışı ve ilk e, adaylığımızın açıklandığı gün mini bir toplantı, mini bir e, miting yapmıştık. Allah'a şükürler olsun, Rabbime şükürler olsun. Bu güzel kalabalığı, bu teveccühü görünce daha da umutlarımız artıyor. Allah'a şükürler olsun. O gün onlarla, belki yüzlerle, artık bundan sonra binlerle, on binlerle inşallah bir araya geleceğiz. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş gelmişsiniz. Bu güzel manzarayı görünce gerçekten duygulandım. Ee, ben söyleyeceklerimle ilgili olarak da e, böyle farklı bir siyaset anlayışımız vardır. Biz politikaya, siyasete çok farklı bir renk katmak için gelmişiz. Yoksa bizim çalışmalarımız yıllardır devam eden, bölgenin, Türkiye'nin, dünyanın her yerinde devam eden güzel çalışmalarımız vardı. Ama gerçekten de bizim gibi kardeşliğe vurgu yapan kimse yoktu. Bizim kadar bizim maneviyatımızı, geleceğimizi, çocuklarımızı düşünenler yoktu. Baktık ki yoktur. Bizim endişelerimizi taşıyanları az gördük. Ve biz üzülüyorduk bu duruma. Burada bölgenin değişik bölgelerinin her tarafında canı gönülden hizmetler yapan, eğitim üzerine, fakir insanlara yardımcı olma üzerine, barış ve kardeşlik üzerine çok güzel faaliyetler yapan kardeşlerimiz vardı. Ben de onlardan bir taneydim burada. Yıllardır çocuklarımızın eğitimiyle ilgileniyordum. Bundan dolayı politikaya, siyasete biz o kimliğimizle gelmişiz. Biz siyaset yapmak için değil, ahlaki kriterlerimizi koruyarak Allah'ın izniyle daha güzel hizmetler yapmak için gelmişiz buraya.
Diğer siyasi partideki bütün kardeşlerimizden de bizim bir talebimiz var. Bölgenin her tarafında ama özellikle Ceylanpınar'da bazı sıkıntılarımız var. Suriye'deki olaylar, üzücü olaylar. Allah onlara da yardım etsin diyoruz. Gerçekten acınacak durumdalar. Bizim şehrimizin de kozmopolit olması, farklı renklerden kardeşlerin bir arada yaşıyor olmasından dolayı bu olaylar bizi üzdü, biraz da gerdi. Bizi istemediğimiz bazı sıkıntıların içine de koydular. Çok üzüldük. Rahmet eden kardeşlerimize, Suriye'deki mağdur insanlara da Allah-u Teala'dan rahmet diliyoruz. İnşallah bu zulüm bir an önce biter. Burada biraz böyle ayrıştırmaya, farklı renklerimiz, zenginlik olan renklerimizi bazen ayrılık sebebini yapıp rant sağlamaya çalışanlar oluyor. Bizim partimizle biz bunu ortadan kaldırıyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü hiçbir partinin tüzüğünde olmayan bir şey var bizde, partimizin programında. Biz İslami referanslı bir partiyiz. İslam kardeşliği sağlıyor. Arabıyla, Kürdüyle, Afganıyla bütün insanları sadece kardeş yapan, bir yapan bizim İslami bağımızdır.